Nefret ettiğin, asla yapmam dediğin veya bir eleştiri aldığında veya kötü bir olay yaşadığında aslında bunların hepsinin bir anlamı olduğunu ve diğer taraftan aslında bizim dışarıda o eleştirdiğimiz, yapmam dediğimiz veya asla dediğimiz işte o şeyleri aslında nasıl yaptığımızı anlatan video. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Geçenlerde John Demartini'nin Dönüştüren Deneyim adlı bir kitabına rast geldim ve kitabı aldım. Kitabı sadece isimden dolayı aldım. Yani John Demartini'nin ününden dolayı aldım. 12.000 liralık bir işte affetme semineri diye dalga geçilen bir seminer vardı hatırlıyorsan. Onun aslında bir kitaba çevrilmiş hali kitap. Ve kitap benim tamamıyla ön yargıyla yaklaştığım bir kitaptı. Yani tamamen dedim ki bakalım nasıl dönüştürecekmiş. Kitabı açtım, bitirdim ve resmen aydınlandım. Yani resmen zihnimde şimşekler çaktı. Çünkü aslında biz birçok şeyi belli bahaneler arkasına sığınarak yapıyoruz. Yani belli bir şeyi sadece yapmak istiyorum, sadece yapmak istemiyorum diye değil veya belli şeylerden nefret ediyorum deyip aslında bazı şeyleri saklar hale geliyoruz. Mesela bu anlamda ben de bu kanalda gerekse hayatımda birçok şeyden nefret ettiğimi veya sevmediğimi veya bu nasıl yapılır dediğim birçok şey var. Eleştirdiğim birçok şey var. Aslında bunların hepsi benim o şeyleri yaptığımı, o şeyleri yapma potansiyelimin olduğunu veya hali hazırda yapıyor olduğumu gösteriyor. Bilginin esas gücü budur. Yani sadece okuyup geçmek, sadece onu duymak değil mesele. O eğer senin bir yerlerinde bir yerleri aydınlatıyorsa, bir ışık olmuşsa o bilgi, işte o zaman dönüştüren deneyim oluyor ki bu kitap benim hayatımda da dönüştüren bir deneyim yaşattı. Mesela biriyle görüşmek istemiyorum diyelim. Bahane arkasına sığınıyorum. Bana şu hatayı yaptı, bana şunu yaptı, bana bunu söyledi, bana bunları bunları yaptı. Kendimi haklı çıkartmak için. Fakat diğer taraftan basitçe o adamla görüşmek istemiyorum, o kadar. Mesela bir insan çok fazla diyelim ki kadına şiddete karşı, eğer diyelim ki çok böyle hararetli bir tartışma, hararetli bir şey içindeyse ki aynen böyle bir insan tanıyorum. Yani bütün böyle postlarında bilmem ne kadına şiddete hayır, kadına şiddete hayır. Çalışanlarına öyle bir işkence yapıyor ki yani git onlara sor desek derler ki sana dövse daha iyi. Bir mobbing uyguluyor, öyle bir aslında sözel şiddete maruz kalıyor veya iş yükü yüklüyor ki dövse daha iyi dersin. Yani aslında eleştirdiğimiz, o negatiflediğimiz, o sonuna kadar işte ben asla bunu yapmam, bundan nefret ediyorum dediğimiz her şeyi yapıyoruz.
Yani o şu anda birbirini eleştiren insanlara bak. Veya seni eleştiren veya senin eleştirdiğin insanlara bak. Birebir o şeyleri yapıyorsun demektir. Mesela sigara içmem ben asla, nefret ediyorum. Ben böyle diyordum. Mesela lisedeyken asla, kesinlikle ağzıma koymam. %100 hayat boyu en nefret ettiğim şey. <laughs> Sigara içmediğim zaman ellerim titriyordu. Yani işte aslında her şey böyle. Ben bunu yapmam, bu asla, kesinlikle. <laughs> Hayat bir denge ve o dengeyi oturtturuyor. Mesela ben Bodrum'dayken tamamen inziva hayatına çekildim işte bir sene. Tamamen ruhaniyet. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyordum. Mecburi ihtiyaçlar haricinde. Sonra askere gittim. Geldikten sonra bir ay boyunca Rusya'ya gittim. Gece gündüz eğlendim. Alkol, gece hayatı, kızlar. Yani dağıttım resmen. Çünkü artık o dengeye kavuşmak zorunda. Mesela bazı insanlar görürüz. Adam 30 tane ultra lüks araba alır mesela. Milyonlarca lira, görgüsüz dersin adama. Ama <laughs> diğer taraftan adam o kadar araba yokluğu çekmiştir ki zamanında onlarca yıl o onun bir açılımı olmuştur. Veya şöyle düşündüm. Ben bu YouTube'u niye yapıyorum? Tamam, hayat amacıma uygun bir şey ama neden mesela YouTube? Yani birçok hayat amacıma uygun bir şekilde insanlara örnek, ilham olabileceğim şey yapabilirim. Neden burayı seçtim? Veya neden milyonlarca insana ulaşmak istiyorum? Ben şimdi devamlı olarak kendime vakit ayırıyorum boş zamanlarımda. Yani boş vakit benim hayatımda yok. Ya kitap okuyorum, kendi üzerimde çalışıyorum, video izliyorum ya çalışıyorum, pratik yapıyorum. Yani başka birilerine vakit ayırmıyorum. Dolayısıyla neredeyse asosyal bir hayatım var. Şimdi bu asosyallik içinde sosyalleşme ihtiyacımı bu YouTube karşılıyor benim. Yani ben mesela çok fazla konuşmam normalde. Ama mecburen kamera karşısında günde 10 dakika 15 dakika konuşuyorum. Günde 2 video çektiğimde yarım saat konuşuyorum. Yani o ihtiyacımı gideriyorum. <laughs> Yani bunu anlamak gerekiyor. Mesela John DeMartini, işte Nicole Kidman, Brad Pitt, Donald Trump, Paris Hilton, işte Sylvester Stallone, John Travolta'nın bireysel mentoru, koçu. Şimdi düşünsene, diyor ki ben kendimi dünyanın üzerinde görürken diyor, eve gelirdim, karım nerede kaldın sen kendini ne zannediyorsun derdi, bir dengeye ulaşırdım diyor. Ford da çocuğuna fabrikanın önünde mesela fabrika işçilerin ayakkabılarını boyasın diye bir tane ayakkabı boya kutusu alıyor. Bütün fabrika işçilerin ayakkabılarını boyattırıyor mesela. Yani aslında hayat her daim bir dengeye kavuşturuyor bizi. Bu denge bazen işte bizim istemediğimiz yönde olabiliyor ama o anda öyleymiş gibi geliyor aslında. Halbuki onu istiyoruz biz.
Burası çok önemli. Yani o şeyden nefret ettiğimiz halde onu aslında istiyoruz. Bunu biraz derinlemesine düşündüğünde hayatındaki her şeyin bir nedeni olduğunu anlayabilirsin aslında. Mesela ben de hiç para sıkıntısı çekmedim hayatım boyunca ve hep şunu düşündüm. Ya dedim bu hani ticaretle uğraşanlar böyle bir mücadele halinde ya, işte oradan al oraya ver falan, böyle zar zor ay geçirmeler falan. Eğlenceli bir şeye benziyor <laughs> dedim ya. Yani hani böyle alış satış falan filan hiç böyle bir ihtiyacım olmadı benim yani hayatım boyunca. Şimdi ticarete girdim mesela, onu yaşadım. Yani parasızlıkta yaşıyorsun, böyle işte al ver, zar zor idare ettiriyorsun falan, işte zarar ediyorsun, öbür ay kapatıyorsun falan. Bu böyle eğlenceli geliyor ama o anda eziyet çekiyorsun zannediyorsun. Halbuki geçmişte onu hayal etmiş oluyorsun. Yani burası çok önemli. Mesela buna belki şu anda karşı çıkıyorsun veya işte belki şu anda bir şeyleri eleştiriyorsun hayatında. O eleştirdiğin veya şu videoda karşı çıktığın, nefret ettiğin her şeye bir bak. Muhtemelen sende de vardır. Ve muhtemelen değil, %100 sende de var. <laughs> Yani eleştirdiğimiz, mesela ben asla yalan söylemem, ben asla şunu yapmam, ben asla bunu yapmam dediğimiz her şeyi başka bir formatta yapıyoruz aslında. <laughs> Mesela benim bir arkadaşım yine ben asla sigara içmem diyen biri ama puro içiyor. O da sigara. Yok diyor, bu sigara değil. Yani bir şekilde onu alıyor. Şimdi diyebilirsin ki o zaman nefret ettiğimiz her şeyi illa karşısında yaşayacak mıyız? O yüzden işte ben hep 4 aşama diyorum hayatta. Ruhaniyeti de, maddiyatı da, sağlığı da, ilişkileri de içeren bir hayal kurmamız gerektiğinden bahsediyorum. Ve işte bu eleştiri ve asla mantığında. Yani işte bak şunu yapmış, aa bak bunu yapıyorlar, ne kadar yanlış, o ne kadar bilmem ne. Mesela ben de bu kanalda bazen diyorum ki işte ya videoları izleyin, yani bir sürü video çektim. Bu nasıl? Ya içimden diyorum ki ya ben 10 tane video çektim bununla ilgili. Ama sonra şöyle düşünüyorum. Ben de mesela bazen açıyorum bir tane YouTube kanalını veya işte herhangi bir eğitim alıyorum mesela. Adam çekmiş 100 tane video çekmiş. Şimdi diyorum hangi birini izleyeceğim? Sorayım bari. <laughs> Ben de yapıyorum. Yani hepimiz yapıyoruz. Aynı şeyleri, aynı şekilde, aynı hataları yapıyoruz yani. Asla dediğimiz, eleştirdiğimiz, kat'i surette dediğimiz her şey aslında bizde de var. Şu anda şu gözle bak etrafına, hatta kendine. Biri bir şey eleştirirken o adam aslında kendisini anlatıyormuş gibi düşün. Yani adam bir şeyler eleştiriyor ya mesela. İşte hırsızlar diyor, bilmem ne diyor. Aslında şöyle dinle o adamı. Ben hırsızım, işte yalancılar diyor, ben yalancıyım. Bu şekilde dinle. Çok eğlenceli hale geliyor. Çünkü gerçekten öyle olduğunu anlıyorsun. Yani adam mesela işte şu şöyle yapılır mı, bu böyle yapılır mı, gösteriş hastaları falan diyor. Bil ki o adam aslında şunu demek istiyor. Ben gösteriş hastasıyım. <laughs> Diyelim ki hiç araban yok. Devamlı eziyetler çekiyorsun. Tonlarca yol yürüyorsun vesaire. Mesela yine böyle bir insan tanıyorum, böyle ultra lüks süper bir araba sahibi bir insan.
Yani diğer arkadaşlarının bu arabaları yok. Aynı işi yapıyorlar. Kendisinin bu arabası var. Anlatıyor, diyor ki ben diyor işte 10 kilometre satış yapmak için yol yürürdüm diyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani belki o 10 kilometre yürümese, bir külüstür arabası olsa belki bir tık üstüne alır, onunla idare eder. Ama o kadar araba yokluğu çekmiş ki onu dengelemek istiyor. Ya da işte adam o kadar asosyal olmuş ki onu dengelemek istiyor. O kadar fazla naif olmuş ki onu dengelemek istiyor. Sert oluyor. Mesela <laughs> yine böyle bir kaptan tanıdığımız vardı. Herkes tırsıyordu. Adam asker kökenli. Böyle kimse onunla uçmak istemiyor. Kimse onun yanına bile yaklaşmak istemiyor. Vardır ya böyle. Minibüse bindik mesela servise. Eşi de bir yere gidecekmiş. Onu da bırakacağız yolda. Adam bir şey söylüyor, kes sesini diyor. Adam bir şey sus diyor falan. Adam böyle tamam karıcığım ya kızma falan. <laughs> Bunu aslında her yerde görebiliriz. Yani işte çok sert, aslında diğer tarafta yumuşak olmak zorunda, dengelemek zorunda. İşte çok zengin, bir tarafta mesela fakirliği yaşamak zorunda. Yani böyle insanlar tanırız değil mi? Mesela bir kitabında yazmış, Türkiye'nin milyarder bir ismi. Yani o kadar zengin ki istediği her şeye sahip olabilir. Benim diyor en çok zevk aldığım şey vapurda çayla simit yemek. Şimdi düşünsene, çayla simit yiyen bir insan belki de onu yiyip içerken şunu düşünüyor olabilir. Ya işte böyle hayatım ben. <laughs> Ama adam hayali. Yani işte denge. Anlatabiliyor muyum? O adam belki devamlı o çay simidi yiyerek ulan diyor bir gün diyor ben diyor işte şu Çırağan Sarayı'nda kalacağım diyor mesela. O kadar yokluğunu çekmiş. Yani aslında işte bu dengeyi bunlar sağlıyor. Ama esas nokta ne? İşte o orta yol. Buda'nın da söylediği orta yol. İşte belli bir hayal eğer orta yolda iyi kötü ayrımı yapmadan her şeye teşekkür ederek yaklaşırsak o zaman işte hayat da dengeye oturuyor. Yani denge içinde oluyoruz. Yargılamıyoruz, eleştirmiyoruz, asla demiyoruz. O zaman da işte ortada, dengede bir hayata kavuşuyoruz. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.